Evet, herkese selam gençler. Bugün mutfaktayım. Yemek pişiriyorum. Her gün olduğu gibi. Bir gün he bir gün yok. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Evet, yemeğe başladım. Burada benim mak- kendi makarnam var, yaptım özel. Burada da patates, taze patates. Burada da chicken, yani tavuk kanatları var. Lup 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 kanatları. Eşime pişireceğim. Burada da naneyle e, bir e, bitki, neydi adı onun ya? Ne çayı? Neyse, aklıma gelince söylerim ben çünkü unutkanım. Evet, taze patatesimi şips şeklinde doğradım. Biraz indireyim. Evet. Burada da tavamı koydum. Gençler, tavamı koydum. Fritözüm var ama sevmiyorum fritözle. Onun için şu kapıyı kapatayım, koku gitmesin. Ee, patatesi tuzlamadım. Doğradım, yıkadım, suda beklettirdim, süzdüm. Ama ben tuzlamıyorum. Piştikten sonra tuzluyor. Fritözümde, fritözde çok e, şey oluyor ya. Tadı değişik oluyor. Böyle daha güzel. Büyük tava. Aha. Ha. İçine koyuyorum. Bir de kahvemi getirdim. İçiyorum. Oh, şifa olsun bak. Bir de penceremi açayım. Evet. Patateslerim de löp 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 kaynıyor. Yani kızarıyor. <laughs> Nerede kızarması? Heh. Evet, bir tane de bir şey çekeyim. Heh, içine koyacağım patateslerimi. Onun içine koyacağım. Bugün hava güneşli ama serin. Bir bulut geliyor, bir güneş çıkıyor. Bir güneş çıkıyor, bir bulut çıkıyor öyle. Dün de bir tane bundan aldım. Ee, neydi bu ya? Mango ha, aldım bir tane. Biraz bırakırım pişsin, daha böyle yumuşasın. Aha, evet. İşte böyle vallahi. Eşim tavuk istiyor bugün, kızartma istiyor. Dedim yapayım kızartma eşime bugün, tavuk kızartma çoktan beri yemedi. Affedersiniz. İshalı da kesilmiyor. Ama bugün canı öyle istedi. Şu tavuğu da tuzlayayım. Ben tavuğu yalnız tuz atıyorum kızarttığım zaman. Eşim sevmiyor baharatlı. Ay, ellemek istemiyorum, ben yemeniyorum. <laughs> Ama kızartıyorum eşimi. Canı ne istiyorsa onu yapıyorum vallahi. O gün de balık kızarttım kendisine. Fırında yaptım balığı. Bir de yanında ne yapmıştım gençler?
Bulgur pilavı, domatesli bulgur pilavı. Ay, bayılırım ben bulgur pilavına. Vallahi. İnşallah içine girmiştir. Fazla tuzlu olmasına gerek yok. Yine de ellerime batırdım. Ne yapayım? <laughs> Ellerimi yıkayayım. Ellerim böyle boş, boş mu olacaktı? Gözümde hep böyle yaş, yaş mı dolacaktı? Aramızda sıra dağlar, dağlar mı olacaktı? Aramızda sıra dağlar, dağlar mı olacaktı? Oh oh, löp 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 duman çıkıyor. Üzülme sen meleğim, gün olur kavuşuruz. Ecel ayırsa bile mahşerde buluşuruz. Ee, o gün şey aldım, mutfak <laughs> havlu kağıdı. Çok tatlı, çok şeker ya. <laughs> Şöyle dur, ışığı bunu açmamışım. Şöyle üzerinde ne penguen var, çok şeker. Ağlıyor mu? Yok, atlıyor, zıplıyor, her çeşit çeşit, çok tatlı şeker. Şeker gibi. Evet. Sonra ben bir daha dönerim, durdurayım videomu. Evet, dün ben kendime bu makarnadan yaptım. Çin makarnası yaptım. Ama hazır değil tabii ki. O Çin makarnası, normal Çin makarnası, işlenmemiş, yapılmamış. İçinde hiç baharatı yok, hiçbir şey yok. Ben böyle hep alırım, kendim yaparım. Çok da lezzetli oluyor. İstediğiniz baharatı koyabilirsiniz. Dün akşam canım çekti, acıktım, yaptım kendime. Bakın yedim vallahi. İçine ben kendim istediğimi koydum. Bir de soya da koydum tabii ki. Acı da koydum. Ama ne kadar acı oldu. Ama hmm, çok lezzetli vallahi oldu. Yani hazırlar alınmaz artık, tavsiyem. İçinden her pislik çıkar ha. Onlar sağlıksız, almayın. Böyle makarna şeklinde alın, siz yapın. Baharatını, her şeyini koyun. Evet, patateslerim pişiyor. Heh. Daha iyi vallahi. Fritöz ne bu ya? Bir tuhaf tadı oluyor hepsinin. Böyle daha iyi. Eski eski zaman gibi. Ben daha çok seviyorum. Evet, ne güzel de kızarıyor çocuklar. Evet, harika. Kusura bakmayın, çoktan beri video, YouTube'a giremiyorum.
Ha dün o gün eşim benim şey yapıyordu, bahçe işi yapıyordu gençler. Bahçe işi yaparken eşim eline gülün dikeni battı. Açık değilmiş bu. Niye öyle? Ha şimdi oldu. Bunu yapıyordum, deminden beri uğraşıyordum. Oldu sonunda. Evet, ne anlatıyordum? Eşim o gün bahçede bahçe işi yapıyordu. İşte olacak ya tesadüf. Elini elini gül ağacına çarptı ve koca bir diken, gül dikeni tam da şuraya, damarın olduğu yere battı. Yarım saat sonra eli davul gibi oldu. Çok fena şişti, ağrımaya başladı. Ben birinci gün onu pansuman yaptım. Ertesi gün ama daha fazla şişti. Şişince de ağrısı çoğaldı. Biz bir doktora gittik. Neyse ki tetanos vurulmuş çok şükür. İşte olacak ya, ilaç verdi doktor. Hemen de iltihaplaşmış eli bir gün içinde. Damara vurduğu için gül dikeni. Gülün dikeni battı kocacığıma. Ona dedim ki ama uyumadım. Uyusaydın gelip seni öperdim, uyandırırdım. <laughs> Neyse ki ilaç verdi doktor. Pansuman yapıyoruz, ilaç koyuyoruz şimdi. Daha şiş ama önceki günlerden daha iyi eli şimdi biraz. Nasıl da o kadar yani yanaşmış oraya. Yani işte olacak. Hiç kimse kaderinden kaçamaz. Hiç kimse. Evet, şimdi birinci tava çıktı. İkinci tava. Ha, bu hepsini alır vallahi maşallah. Ya tavam çok büyük bu. otuz santim. Çok memnunum. Yine otodan getirdim. Otofersan. Ben seni çok severim. <laughs> Otofersan ben o diyeceksiniz kaç sene, kırk altı sene, kırk beş sene Otofersan'tayım. E çok memnunum ben Otofersan'dan. Evet. Şimdi ve çok çabuk hemen ne güzel kızartıyor. İşte böyle vallahi. İşte dün ben eşime balık, evvelsi gün balık yaptım fırında.
Ee, iki kaşık e, zeytinyağı koydum. İki diş sarımsak koydum. Biraz yarım limon suyunu sıktım. Biraz da e, domates salçası, az bir şey, bir de biber salçası koydum. Karabiber koydum. İyicene karıştırdım. Sonra balıkları terbiyeledim. Bıraktım biraz içinde. Sonradan e, fırın kağıdıyla kapattım iyicene, sardım balıkları. Sonradan alu folye ile, ne diyorsunuz siz, alu folye ile kapattım. Çünkü ben e, alu folyeleri böyle kullanmam. Önce mutfak kağıdını kullanırım, yağlı kağıt kullanırım. Alu folyeler sağlıksız yemeğe değerse. Ve fırına attım. iki yüz yirmi derece önce kapalı elli dakika pişirdim. Sonradan on beş dakika açtım üstünü. Kızarsın, harika oldu. Eşim çok seviyor, böyle yedi. Ve o yedikçe ben mutlu oluyorum. Çünkü çok fena zayıfladı. Bir deri bir kemik, bir kemik bir deri kaldı yazık. Yediriyorum ben ama beslenmiyor. <laughs> Ne yapacağız? Sağlık olsun. Buna da şükür. Sağlık yerinde olsun da. Heh. Üzülme sen meleğim. Bakın patatesi bir deneyim sizin hatırınız için. Hı hı. Ayrıca tavsiyem size. Hmm, sıcak. Ben patatesi tuzlamıyorum. Yağına koyuyorum. Yağına tuz koyuyorum. Ve bakın hiç ne güzel tuzlu oldu. Güzel oldu. Öldürmüyorum tuzla. Tuzla ölüyor hemen ama yağına koyuyorum işte. Yağında var. Evet, şimdi biraz molaya basalım. Pause. Evet, ben bir daha geldim. Eşime biraz patates koydum tatsın diye, taze sıcak sıcak, ama bulamadım onu. Yine bir şeyler yapıyor. Eli iyi değil, yine gidiyor bir şeyler yapıyor. Dedim ya, eline gül dikeni battı ama bayılmadı. Uyumadı. Uyusaydı onu ben öpüp <laughs> uyandıracaktım ama olmadı. <laughs> Allah. İşte böyle vallahi. Şimdi bir yudum da kahve alayım.
Ben de böyle koyup gitsin. <laughs> Çiçek gibi oldu. Evet, böyle şeyleri alıp seviyorum, bazen yiyorum işte. Ne yapalım? Allah büyük. Bir yere çıkmıyoruz. Artık izinde artık kısmet olursa gelecek ayda yolculuk videosu yaparım. Canlı yayın yaparım. Sıkılmayayım diye. Ama ben sıkılmam. Araba yolculuğunu çok severim. Çok severim, çok. Seni veren Allah'a şükürler olsun. Tın tın tın. Ay mutluyum ben gerçekten. Araba yolculuğunu çok seviyorum. Hadi biraz daha pause yapalım. Pause. Evet, biraz da şimdi kendimi göstereyim. Saçımı toplamışım ha. Saçlarım biraz dökülüyor, ondandır. Dedim ki bugün böyle bağlayayım saçımı her tarafı. Biraz dökülüyor nedense saçlarım. Ne yapalım? Benim kar beyaz saçlarım dökülüyor. Kar beyaz saçımı yolasım gelir. Ta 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 tam. İşte böyle vallahi yemek böyle bugün faslı. Her gün bir yemek faslı. Ama ne yapacaksın? Dünya böyle. İnsan yemese olmaz. Şöyle havayı kapatayım biraz. Başıma arttı vallahi. Ee, ama işte duman doluyor içerisi. Onun için açıyorum. Bakın dumanlar önümüzde gidiyor. Gidiyor oğlan. <laughs> İşte böyle gençler. Benim de saatlerim daha bir türlü ilerlemiyor. bin beş yüz saatim bile olmadı. Olursa da olur, olmasa da canınız sağ olsun. Ne yapalım? Allah büyük. Herkes kısmetindekini yermiş çocuklar. Öyle değil mi? Patatesim de pişiyor. İkinci tavam. İki tava çıktı. Patates taze. Buzlukta var fakat ben böyle canımız çekti dedi eşim, istiyor yine. Tamam dedim, yaparım. Bir de tavuğu kızartırım. Zaten o da bir tava çıkar. Bir kilo gerçi taze kanat pip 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 eşime. Sonra da benim de makarna var. Biraz patates var. Yeter, şükürler olsun. Ben bir ekmek, ekmek peynir yerim yine olur. Ekmeğime de e, böyle bir muz koydum. İçine muz koyarım, keserim ekmeğimin içine. Yerim. Bakın şöyle mesela. Bu gluten free. Yani gluten free neydi? Gluten free.
Glutensiz he. Ekmekler alıyorum. Böyle yuvarlak küçük küçük böyle porsiyon. Onları fırına koyuyorum on dakika, sıcacık oluyor. Kesiyorum, içine muzları koyuyorum. Çok güzel yeniyor. Ve de sağlıklı. İşte böyle dikkat ediyoruz kendimize. Kemiklerimiz için, sağlığımız için. Şimdi pauzeye basalım. Pause. Evet, ikinci tepsimi tavamızı da çekiyoruz. Çok güzel kızardı. Harika. Tadı da tuzu da yerinde. Dediğim gibi tuzlamayın patatesi. Ölüyor patates fazla, daha fazla ölüyor, yumuşuyor. Onun için e, yağına tuz atın. Artık yağına kadar koyuyorsanız ona göre tuz atın. Ben ama bayağı yağ koydum. Biz yağsız kızartmayız. Bol yağla kızartırım. Her taraftan pişsin diye. Evet. Heh. Çok güzel oldu. Yağ da taze ya, mis gibi kokuyor. Heh. Evet. Şimdi biraz ocağımı indireyim tavuklar için. Aa, sangim nerede? Wo ist meine Zange? Wo ist meine Zange? Neyse küçüğünü alayım. Nerede? Allah'ım benim birileri oynadı mı bu? Ha, buradaymış. Herkes değişik koyuyor. Evet, biz böyle una una hiçbir şey batırmayız. Çünkü eşimi sevmez. Sade tuzla. Hı. Koydum. Biri biri dizeyim şöyle. Ama sıçrama ne olur. En nefret ettiğim şey. Sıçrarsa. Hı. Evet, bir tava çıkar. Şöyle asker gibi dizeyim. Bugün bize bir geldi, kokusu tadı geldi. Benim eşim bugün uçacak, kikirik yiyecek. Uçacaksın, uçacaksın, havalara uçacaksın Cemil. Aşkım, kızım geldi. Hani Meryem var mı? Gel bak kikiriki pişiyor. Benim kuzularım da severler. Anneniz sizi çok sever. Annem kurban olsun sizi verene. Kurban olsun size. Anneniz. Yavrularım benim, meleklerim. İyi ki ne varsınız. Anahtar yok mu?
Heh, açtı kapıyı. Havalara uçacaksın. Hoş geldin benim torunum. Ay parçam, kurban olsun nene size. İyi ki ne varsınız evlatlarım. Allah'ım ne güzel geldi. Tam da kısmetine geldi. Çok severler tavuğu. <laughs> Evet. Ha doğru ya, bak bunu böyle dizdim. Asker gibi dedim ya, dizdim. Şimdi artık pişsinler, yağla sevişsinler, pişsinler. Pişsinler, pişsinler. Şimdi de mola vereyim. Gidip torunumu, çocuğumu öpeyim doya doya. Evet efendim, evet efendim. Şimdi videoya geçiyoruz. Makarnamı sıcak yaptım. Şimdi tavuklarımız tavuk gibi piliç gibi kızarıyor. <laughs> Tavuk gibi piliç gibi kızarıyor. Tam yaparken kızım geldi. Torunum geldi. Kurban olsun neneleri onlara. Torunum, küçük torunum her zaman yanımızda. Bizsiz dayanamaz. Kurban olayım ona. Biz de dayanamayız. Ay iyi ki ne varlar. İşte. Şimdi de birkaç tane bundan yapacağım patates. Bu da soğanlı patates, donmuş tabii ki. Rösti diyorlar buna. Çok lezzetli tadı var. Bunu biraz pişireceğim yine. Rösti. Gerçi Türkiye'de de gördüm rösti vardı. Röst, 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 röst. <laughs> Neyse kahvemi içeyim. Benim makarnam sıcak oldu. Patates pişti. Ma e, tavuk pişti. Patatesim pişti işte burada. Buna da çok şükür. Şurayacık koyayım. Evet koydum. Şimdi bunları da Schneefrost Rösti Plus Classic. Çok güzel bunlar. Ya el yapımı gibi yapılmış diyor. Hausgemacht. Evet. Ay amanım, dur mendil alayım. İşte kahve içiyorum, işimi yapıyorum. Vakit öyle geçiyor vallahi. Burayı da yağladık. Silelim. Silelim, silelim. Heh. Nerede şey mendil nerede o ıslak mendil orada. Silelim, silelim, eğlenelim. Aman hepsini istemedim. Bütün <laughs> mendiller çıktı. Hı.
Döndürelim efendim. Evet, çok güzel kızarıyorlar. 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 Hazırlanın gençler. Geliyor oğlan. Geliyor kızartmalar. E, taze yağ oldu mu böyle uzun sürerler kızarması. Benim eşim de iyi kızaracak, pişecek, öyle sever. Hadi biraz durduralım, sonra bir daha devam. Yandı ha yandı, yandı ha yandı, yandı ha yandı. Tiririttam tiritittam, yandı ha yandı. Yandı ha yandı, yandı ha yandı. Evet, tatması için bir tane kızıma götürdüm. Ee, pişmiş mi değil mi diye, pişmiş. Çünkü taze yeni yağ koyduğunuz zaman rengi açık kalıyor biraz ama yok, kızardılar, baya güzel kızardılar vallahi ne. Ellerim dert görmesin. Kızım da dedi tuzu çok güzel anne. O zaman ne yapalım? Heh. Ocağımızı biraz kısalım. Tamam mı gençler? Şimdi patates atacağım çünkü. Evet. Yandı ha yandı. Yandı ha yandı. Yandı ha yandı. Hah, bakın şu röstüleri attım. Hah.
Video çekiyorum ya ki video. Aa, diyor kızım kimle konuşuyorsun? Kendi kendime konuşuyorum. Ne yapayım? Kimse yoksa kendi kendime konuşurum. <laughs> Yasmin bak şey de atıyor, yaptım. Rösti. Birkaç tane. Pişmiş değil mi dedin? Wow, çok lezzetli olmuş diyor benim kızım. Yasmin ben çok az tuz attım bunlara. Tavaya tuz atıyorum. Çok güzel oluyor, daha iyi oluyor.
Tava için iyi böyle fazla sert olmaz.
Ay! Nazara gittim, nazara yüzüme geldi. Gene gözlük var ha, gözüme geçecekti vallahi Yasmin.
Es muss noch.
Yok, yağdan bu annem. Çünkü yağ şey ya. Neydi?
Neydi?
Canlı yayın değil bu kızım.
Hı.
Video yapıyorum annem, video. Sonra atmak için. Bu <laughs> Aferin bana. Bakın tadına. İyi gene gözlük var, yoksa gözüme girecekti ya ha.
Ich weiß auch nicht.
Aa, git kızım. Haydi. Yallah. Üç gün dört gün oldu yemek yemedim. Yandım ha yandım. Yandı ha yandım. Yandım ha yandım. Yağ sıçradı yüzüme de. Yandım ha yandım. Heh. Evet. Röstimiz de bakın kızarıyor. Aa, çok güzel oluyor vallahi. Onun üzerine böyle körili ketçap koyacağım. Böyle yiyeceksin. Çok lezzetli oldu. Ellerim de yağlandı. Mıcık mıcık oldu ya. Ya ben dünyaya niye gelmişim? Ay, her taraf sıçradı. Evet, atayım. Yiyelim. Yeter bu kadar. O bir ara yapmıştım, kaldı çöpe gitti yazık. Hep çöpe gidiyor yemekler vallahi. Ama çöpe değil de kuşlara koyuyorum. <laughs> Doğru ya, size bir video atacağım, atacağım daha. Ay öyle bir güzel ki Allah'ım. Bizim bahçeye kargalar basmış. Onlara yemek koyuyorum. Gelip yiyorlar. Hı. Evet, bu da pişti. Bunlar da pişsin. Röstilerimiz pişsin. Pişsin. Annelerin yaptığı gibi o tarif var burada. Böyle bu patates. Böyle püre değil bu. İnce ince kıyılmış soğanla. Artık ne koymuşlarsa içine Allah bilir. Ama lezzetli. <laughs> Hı. Her zaman yapmıyoruz onları. Hazır ben kolay kolay yapmam. Bazen halim yok. Canım bir şey istemiyor yapmaya. O zaman yaparım böyle hazır şeyler. Pizzaymış, pomesmiş, röstiymiş öyle. Ya Allah sen bize sabır ver ya Rabbim. Bir yerden temizliyorum, bir yerden kirletiyorum. Bu nasıl bir iş? O nasıl dünya kardeşim, seven sevene. Neyse sonra görüşürüz canlar. Evet, burada da bitsin şimdi. Ee, Çin yemeği hazır. Ben yaptım yani, hazır değil bu. Ben yaptım makarnayla. Nereye mi? Tavuğumu, taze tavuğu donmamış kızarttım. Kanat kikiriki. Burada da rösti var patatesten. Burada da taze patates var. İşte bakın ben yaptım bunu. Aa. Şimdi yemeği koyacağız. Hepinize hayırlı günler, iyi günler dilerim. Kim yemek yapıyorsa, kim yemek yiyorsa afiyet şifa olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İzleyin beni. Saatlerim çok eksik. Çok eksik. Daha bin beş yüz olmadım ha. Hadi görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Öpüyorum sizleri. YouTube ailem.